Çok güzel olmuşsun.
Ama benim buna uygun ayakkabım yok Güney.
Tamam, alırız bir tane, hallederiz.
Bunları koyabilecek bir gardırobum da yok. Hatta bir evim bile yok. Bunların hepsini alabilecek misin Güney? Ya sen beni değiştirebilecek misin? Ben Songül'üm, buyum. Bir ailem, bir babam olsaydı başımda. Gene de bana bunları alacak mıydın? Yoksa babam karşına çıkar. Sana ne lan benim kızımın elbisesinden mi derdi? He?
Son, Songül. Songül. Songül, ben öyle söylemek istemedim. Ben sadece... Ya bugün seni o davette kim içeriye almadıysa onlara günlerini gösterelim istedim, o kadar. Yani mesele kılık kıyafetse halledilir demek istedim. Songül. Songül. Ben bugün iyi bir şeyler yapmak istedim. Niye her şeyi yüzüme gözüme bulaştırıyorum ben? Songül.
Sen kendine kendin gibi birini bul Güney.